Motivasyonum yok. Hedeflerime doğru hareket edemiyorum. İşlerime odaklanamıyor, attığım taş ileri gitmiyor diyorsanız arkadaşlar, büyük olasılıkla beyninizin dopamin sisteminizde bir problem vardır. Dopamin ödül beklentisi olduğunda ortaya çıkar. Bir şeyi dört gözle beklediğinizde salgılanır. Size şimdi uyguladığınız zaman hayatınızın akışına ciddi bir şekilde etki edecek, mucizevi sonuçları olacak bir küçük ipucu vereceğim. Sabah uyandığınız zaman of işe gideceğim, bu saatte kalkılır mı, toplantılarıma yetişemeyeceğim, bu trafik çekilir mi gibi olumsuz düşüncelerle hayata başladığımızda hayatımızın akışında bir direnç oluşturursunuz. Bunun yerine arkadaşlar, bugün kahvaltıda yeni bir şey deneyeceğim. Evet, bugün farklı bir yoldan gideceğim. Bugün yeni bir kitaba başlayacağım, yeni bir şey öğreneceğim diye yaklaştığınızda beyninizde ödül beklentisi oluşacağı için dopamin salgılanmaya başlayacaktır. Bu durum gerçekten işlerinizi severek yapmanızı ve daha mutlu olmanızı sağlayacak önemli bir adım arkadaşlar. Eğer denerseniz hayatınız değişecek. Bu fırsatı kendinize tanıyın, bu söylemi yapın. Ve bu deneyimi yapan arkadaşlar yorumlarda lütfen not düşürsünler farkı fark ettiklerini. Hayatı anlayan ve anlamlandırabilenlere selam olsun.